Nasılsın kızım? Anlat bana hikayeni, kimler üzdü gözlerini? Nasılsın kızım?
Çamaşırcının kızı düşerse kim kaldıracak onu yerden?
Söyle bana kendini, neler
Cebelleşiyorum ben be, cebelleşiyorum.
O taze saçlarda kimlerin eli, yaşlanmış dumanlı nefeslerin.
Seni Yeşilçam'dan sileceğim.
Hoyratça itişleri, görgüsüz asalet, büzüşleri.
Görelim bakalım filmin sonu nasıl bitecek.
Sen neler neler çektin ben biliyorum. Dokunsam ağlarsın hissediyorum.
Anlayacaksın beni Hakan.
Hüzün zamanı geçti, onlar eskidendi bitti.
Kızmayacaksın bana. Bak hakkımı helal etmem.
Hepsi geçti.
Bil ki ablam bir başına. Ben bakışımı, ben cilvemi, ben gülüşümü, ben gözyaşımı satıyorum.
Kirli beyaz kedi, yıka gözyaşınla,
Orospusuyum lan ben bu hayatın.
Benim bir ailem var artık.
kurtul anılardan, sarıl yarınlara.
Gerisi bana el olmuş. Ne yapayım?
Her şey değişiyor.
Kirli beyaz kedi, yıkan gözyaşınla, kurtul anılardan, sarıl yarınlara.
Aşklar bitiyor. Kardeşlikler kayboluyor. Yaşıyoruz ama içimiz bir şeyler ölüyor. Biliyorum. Ben kaybedeceğim.